Muhtar Cem Karaca beş Nisan bin dokuz yüz kırk beş yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Azerbaycan asıllı Mehmet Karaca, annesi Ermeni asıllı Toto Karaca idi. bin dokuz yüz altmış ikiye girerken Beyoğlu Spor Kulübü arkadaşlarının isteği üzerine şarkı söyledi. Arkadaşları ile sahne alan Cem Karaca daha sonra grup kurmaya karar verir. Gruba o, dö- o dönemin ünlü sanatçılarından İlhan Gencer destek oldu. Cem Karaca'nın e, ilk grubu bin dokuz yüz altmış üçte Dinama, e, Di-, Dinamikler oldu. Baba ha, babası hala Cem Karaca'nın müzik yapmasına karşıydı. Hatta adam tutup konserlerde onu yuha, yuhallatmıştı. Ancak Cem Karaca bunları, bunlara rağmen müziği bırakmadı. Grup olarak Elvis Presley gibi ünlü rock and, rock and roll sanatçılarının klasiklerini yorumluyorlardı. bin dokuz yüz altmış üçün sonunda grup dağıldı. Kısa bir süre Cem, Cem Karaca ve Be-, e, Bekledikleriniz adlı bir grup çaldı. Bu gruptan kısa bir süre sonra ise Gökçen Kaynakça'nın orkestrasında çaldı. Ancak bu, e, bu beraberlik de uzun sürmedi. Aynı sene Cem Karaca ve Jaguarlar e, kuruldu. bin dokuz yüz altmış beşte Altın Mikrofon yarışmasına başvurdular. Ancak ön elemeyi geçemediler. Cem Karaca bin dokuz yüz altmış beşte ilk evliliğini tiyatro sanatçısı Semra Özgür ile yaptı. Evlendikten üç gün sonra Cem Karaca askere gitti. Askerliğine bin dokuz yüz altmış beş Kasım, Kasım'ında Antakya yüz yirmi birinci Jandarma Er Eğitim Alayı'nda başladı. Bu dönemde Cem Karaca Anadolu kültürünü tanımaya başladı. Türk ozanlarından Aşık, Aşık Mahzuni Şerifi ile tanıştı. bin dokuz yüz altmış birde Hamle, Hamlet'te oyna, oynayarak tiyatroya ilk adımını attı. bin dokuz yüz altmış dörtte Münir Özkul'un oynadığı General Çöp, Çöp Çatan oyunu ilk büyük tiyatro çalışması oldu. bin dokuz yüz altmış beşte askerliği sırasında askeriyede Cahit Atay'ın Pusuda ve Aziz Nesin'in Toroslar Canavarı oyununu yönetti ve o ve oynadı. Aynı dönem İstanbul Tiyatrosu'nda sergilenen Anahtar Bendedir adlı oy-, e, oyunu Türkçe'ye çevirdi ve oynadı. Uzun bir süre, süre ti-, tiyatro ara veren ve Püsküllü, Püsküllü Moruk o-, oyununun, e, müziklerini yapmak dışında tiyatro ile ilgilen, e, ilgilenmedi.
Almanya döneminde e, Münih, Münih Halk Tiyatrosu'nda Nazım Hikmet'in Şeyh Bedrettin Destanı'nı oyununu yönetti. Cem Karaca bin dokuz yüz yetmişte ilk ve tek başrol filmi olan Krallar Öfkesi'nde oynadı. Yücel e, Uçanoğlu'nun e, yazıp yönettiği yerli western tarzı bu filmde Murat Soydan ile başrolü oynayan Cem Karaca, Camgöz adlı bir kovboyu canlandırdı. Ancak bu film çok başarılı olmadı. Uzun süre beyaz perdeden uzak duran Kara, Cem Karaca bin dokuz yüz doksan dokuzda Kahpe Bizans'ta Karaca Abdal adlı bir ozan rolünde rol aldı ve filmin müziklerinden bazılarını seslendirdi. Cem Karaca bin dokuz yüz doksanda Bir Milyara Bir, e, Bir Çocuk adlı Müjdat Gezen dizisinde rol aldı. Bunun dışında iki bin birde Yeni Hayat adlı dizide onur konuğu olarak yer aldı. Aynı sene Avcı adlı dizide Dem Baba rolünü oynadı. sekiz, sekiz Şubat iki bin dört sabahında solunum ve kalp yetmezliğine bağlı bağlı olarak ağır bir kalp krizi geçirdi Cem Karaca. Uygulanan tüm müdahalelere rağmen kaldırıldığı Bakırköy Acıbadem Hastanesi'nde elli sekiz yaşında hayata gözlerini yumdu Cem Karaca. Şu an İstanbul Karaca Ahmet Mezarlığı'ndadır. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve öbür gelen videoların ilk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün e, Cüneyt Arkın e, tam bugün öldü. Onu da Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyorum. Öbür video kadar hoşça kalın.